Reklam bütçenizi arttırmadan daha fazla müşteri kazanmak mümkün mü? Eğer kurucunuz sahneye çıkarsa bunun cevabı evet. Bugün baktığımızda B2B markaların hala pek çoğu ürünlerini anlatmaya çalışıyorlar. Ama insanların umursadığı ve satın alma kararlarını en çok etkileyen şey ürününüzün ve kurucunuzun hikayesi. Çünkü artık insanlar sadece markalardan değil, insanlardan da satın alıyorlar. Bunun pek çok örneğini videonun ilerleyen kısmında konuşacağız. Eğer ilk defa bu videoyla karşılaşıyorsak ben Talha. 5 yıldan uzun süredir içerik pazarlama danışmanlığı yapıyorum. Ayrıca bu kanalda girişimcilik, dijital pazarlama, içerik pazarlaması ve başarı hikayeleri hakkında içerikler üretiyorum. Eğer bu tarz içerikler ilginizi çekiyorsa kanala abone olabilir ve bu videoyu beğenebilirsiniz. O halde her şey tamamsa ve hazırsanız haydi başlayalım. Fark ettiyseniz LinkedIn'de en çok etkileşim alan içerikler şirketlerin kurumsal hesaplarından değil, kurucuların ağızlarından, videolarından, düşüncelerinden, yazılarından çıkan içerikler oluyor. Bu tarz içerikler daha fazla beğeniliyor, daha fazla insana ulaşıyor ve gerçekten kurucunun samimi fikirleri insanlar karşısında gereken karşılığı alıyorlar. Baktığınız zaman zaten artık kurumsal hesaplarla etkileşime geçme oranları neredeyse çok düşük seviyelere geldi. Bu yüzden markanızın kurucusu olarak markanızı sahneye siz taşımalısınız. Mesele sadece sahneye çıkmak değil. En önemli meselelerden birisi ise sahnede kalabilmek. İşte kurucular bugün bunları nasıl yapabilir, neden yapmalı ve hangi adımları izlemeli? Bunların hepsini masaya yatıracağız. İlk olarak kurucu içerikleri inbound marketing stratejisinin temelini oluşturur. Çünkü kurucunun görünürlüğü markaya güven kazandırır ve güven de uzun vadede muhakkak satışa dönüşür. Peki bunu nasıl yapacağız? Evet, kurumsal hesaplarımızdan içerikler paylaşmaya devam edeceğiz. Ama aynı zamanda bu ürünün background'unda yatan hikayeyi kurucumuzun ağzından, buradaki süreçler nasıl oldu, neden böyle bir çözüm geliştirdik, bu çözüm kimlere fayda sunacak, nasıl kullanılacak, bunu insana insanla anlatan hikayeler, içerikler muhakkak daha da karşılık bulacaktır. Ve aslında içerik pazarlaması dediğimiz şey de bence tam olarak bu. Bu sizin için 7/24 çalışan bir satış makinesine dönüşecektir. Çünkü trend içeriklerin yanı sıra eskimeyen ve günü hiçbir zaman geçmeyen içerikleri de bu şekilde üretebiliriz. Farkındayım. Pek çok kurucunun sahneye çıkma korkusu var. Ben video nasıl çekeceğim, videoları nasıl düzenleyeceğim, nasıl paylaşacağım ya da sadece video ile bunu yapmak zorunda mıyım diye pek çok çekincesi oluyor. Ya da kamera karşısına çıktığı zaman bazen de gergin anları olabiliyor. Bunlar insanlık hali, gayet normal.
Ama bu aşamaya gelene kadar dahi bir şekilde sizin sadece LinkedIn özelinde de değil, farklı platformlarda da içerikler üretmeniz lazım. Hangi içerik türü sizin için daha uygunsa ve üretmesi daha kolaysa bir şekilde oradan başlamanız gerekiyor. Bunu yapan markalarla yapmayan markaları birazdan kıyaslayacağım ve arasında gerçekten çok ciddi bir uçurum var. Benim de zaten profesyonel olarak danışmanlık verdiğim alan burası. Firmaların içeriğin fikir aşamasından paylaşım aşamasına kadar olan tüm sürecini uçtan uca yönetiyorum. Ve ağırlıklı olarak gerçekten teknoloji firmalarının kurucularıyla, SaaS firmalarının kurucularıyla, yöneticileriyle, co-founderlarıyla çalışıyorum. Ve aldığımız sonuç her zaman daha da iyi oluyor. Çünkü ürünün özellikleri bazen sıkıcı olabiliyor. Büyük markalar da buna çok dikkat ediyor. Ürünün teknik kısımlarından ziyade ürünün ilgi çekici, insan hayatına dokunacak ve size bu ürünü ya da hizmeti aldığınız zaman sağlayacağı faydaları doğru bir şekilde hikayeleştirmek uzun vadede geliştirebileceğiniz en etkili satış stratejisi sevgili dostlarım. Peki bunu nasıl yapabiliriz kısmına gelelim. Bir kurucu olarak kurucu pazarlamasını yani founder marketingi nasıl kullanabiliriz ve nasıl başlayabiliriz? Burada en etkili yöntemlerden birisi eğer yapabiliyorsanız video çekmek. Çünkü video çektiğiniz zaman hem sesiniz hem görüntünüz karşı tarafa oldukça etkili bir biçimde ulaşıyor. Ve aslında insanlar karşılarında bir muhatap olduğunu hissediyorlar ve bu da ürününüzü ve markanızı daha güvenilir kılıyor. Ürün veya hizmetinizin teknik özelliklerini anlatmaktan ziyade neden bunu geliştirdiniz, hangi fayda ummasını bekliyorsunuz, bu ürünü kullananlar ne gibi faydalar bulacak, bunlara yönelik içerikler paylaşın. Ayrıca ürün geliştirmekten tutun da kurucu olarak şirket yönetme meziyetlerinize kadar tüm süreçleri mini hikayeler şeklinde içerikleştirin. Hem kurucu hem de ekip içi içeriklerle beraber hem şirketinizin kültürünü çok daha iyi bir şekilde anlatın hem de güvenilirliğinize güvenilirlik katın. Bu sayede siz de içeriklerinizi doğru kitlelerle buluşturabilirsiniz sevgili dostlarım. Peki muhakkak siz de görüyorsunuzdur. Sizce LinkedIn'de takip ettiğiniz ve kurucu pazarlamasını gerçekten çok güzel yapan markalar ve kurucular kimler? Bunları yorumlarda benimle paylaşın. Gelelim örnekler kısmına. Çok uzağa gitmeye gerek yok. Buraya kendimden bir örnek vereceğim. Yaklaşık geçen ay neredeyse her gün 2 ya da 3 tane içerik ürettim. Ve bunun sonucu olarak totalde 6 ayda gönderdiğim teklif sayısının tam 2 katı teklifi sadece 2 haftada gönderdim. Burada yapmanız gereken strateji aslında oldukça basit. Şöyle ki bu işe mutlaka vakit ayırmanız gerekiyor. Çünkü gerçekten sahneye çıkmak kadar sahnede kalmak da büyük bir meziyet. Çünkü diğer türlü akıllara daha kötü seçenekler geliyor. Bu yüzden sahneye çıktığınız zaman istikrarlı ve kararlı bir şekilde buna da devam etmelisiniz. Peki bunu nasıl yapacaksınız?
Öncelikle stratejik bir içerik takvimi oluşturmanız gerekiyor. Hangi içerikleri, hangi sıklıkla ve hangi türde paylaşacaksınız? Bunun yanı sıra içeriğinizi doğru formatta çekmeli ve doğru şekilde kurgulamalısınız. Ben çalıştığım çoğu markayla şu tekniği uyguluyorum ve bu da bize vakit açısından çok ciddi zaman kazandırıyor. Şöyle ki uzun içeriklerden YouTube içeriği yapıyoruz ve bunun yanı sıra bu uzun içerikleri stratejik bir şekilde planlayarak bunun içerisinden çıkarttığımız dikey kesitlerle de diğer sosyal medya platformlarını besliyoruz ve aslında ana videomuza da trafik çekiyoruz. Kurucular yoğun olabiliyor, çok uzun mesai saatleri olabiliyor ya da gündemleri çok yoğun olabiliyor. Bazen buna vakit ayıramıyorlar. Bundan dolayı en etkili formüllerden bir tanesi bu. Uzun videolar çekip bunu stratejik bir şekilde kurgulayıp kısa kesitlerini her biri kendi başına birer video olacak şekilde yine farklı platformlarda ve düzenli bir zaman aralığında paylaşmak olacaktır. Bir başka olarak her içerik fikri yeni bir içerik fikrini beraberinde getirir. Bir içeriği değiniyorsunuz, buna gelen bir yorumdan yeni bir içerik çıkabilir. Yani aslında bu su değirmenini çevirmek gibi. Değirmeni çevirmeye başlamak ilk başta zor olabilir ama çevirdikçe o kendi kendine artık daha hızlı dönmeye devam edecektir. Bundan dolayı önce başta biraz zorluk çekebilirsiniz ama daha sonrasında içerik fikirleri oluk oluk akıp gidecektir. Bir diğer olaraksa bütün süreci kendiniz yönetmeye çalışmayın. Bu işte uzman kişilere ulaşın ve doğru bir şekilde danışmanlık alın. Böylece siz kendi işlerinize doğru bir şekilde odaklanabilirken işin uzmanı sizin belki birkaç yılda gideceğiniz yolu birkaç ayda gitmenize fayda sağlayacaktır. Bundan da hiç şüpheniz olmasın. Unutmayın, başta da söylediğim gibi insanlar artık markaları değil kurucuları takip ediyorlar. Ve bir kurucu olarak sizin de bir an önce sahneye çıkmanız ve ürününüzü insanlara doğru bir şekilde anlatmanız ve güvenilir bir şekilde markanızı inşa ederken aynı zamanda da satış yapmadan satış yapmaya başlamanız gerekiyor. Bu konuyla alakalı daha fazla bilgi almak için bana her zaman ulaşabilirsiniz. Ayrıca merak ettiklerinizi ve fikirlerinizi mutlaka yorumlar kısmında benimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.